Ahmet abime yanlış yaptı. İzinsiz Suphi'yi vurdu. Beni bilirsin. Bunun için üzüldün mü? Hayır. Ama Mahmut'un teslim edileceği yerde bunu yaptığı için sinirli miyim? Çok.
Biliyorum Mahmut senin takıntındır.
Senden büyük olmasın öyledir.
İşte bunu merak ediyorum. Bana takıntılı bir adam gelmiş benden ne istiyor?
Seninle ilgili takıntısından vazgeçecek İlyas.
Seni Selim abinin mezarının başında gördüm. Gözyaşı döküyordun. Bu alemde kimse sevmediği biri için gözyaşı dökmez.
Rahmetliyi çok severdim. Sırf onu sevdiğimden o Mahmut itini öldürmedim. Şu geldiğimiz noktaya bak.
İşte bu nokta. Noktalansın artık diyoruz.
Benden Mahmut'u istiyorsun. Elimde değil. Ama diyelim ki yeri kazdık. Mahmut'u bulduk. Çıkardık. Mahmut'u sana vereceğim. Ama karşılığında ne alacağım İlyas?
İlker, Selim Ağa'yı sevdiğini söyledin. Bırak adam huzur içinde yatsın.
Selim abim huzur içinde yatsın da Biz nasıl yatacağız?
Ben diyeceğimi dedim. Mahmut'u bana verirsen aramızdaki sorunları yok sayarım. Neticede Suphi'yi gördün. Abim demeden birileri vuruluyorsa sizin tarafta... dediği andan itibaren ilk kim gider sen hesap et. İlker.
Ahmet Suphi'ye sıktı. Uzlaştık diye gittiğimiz yerden bir eksik döndük. Bu tuzak değil de nedir?
Tuzak olsa hepimiz ölürdük toprağım.
Vehbi'nin dediğinden anladığım, Hızır çizmiş Ahmet'i de. Abim niye böyle bir plan yapsın Mahmud'u alacakken dedi İlyas.
Ahmet nerede? Kayıp.
Mahmut nerede? Kayıp.
Sen ne düşünüyorsun Ender?
Bence Ahmet Hızır'da. Mahmut'u verin ki rahat rahat dövüşelim diyor. Çünkü herkesin yapabileceğini tahmin ediyor. Mahmut'unkini edemiyor. Çünkü Mahmut deli.
Peki nerede bu deli? Viktor?
Ender'de diye biliyorum.
Yanlış mı biliyorum Ender?
Ben de.
Şerefsiz bu sefer de sana mı kaçtı?
Son sığınacağı yere geldi.
Verelim bu herifi. Uzlaşmaya kaldığımız yerden devam edelim.
Bu Mahmud'un artık bir değeri var mı? Bence de verelim gitsin.
Ee, karşılığında ne alacağız? Suphi'yi verdik. Tamam. Mahmud'u da verelim. Peki ne alacağız?
Ben geri adım atmayı sevmem. Bir kayıp vermemiz bizi zaafa uğrattı. Hem de Ünal'ın gözünün önünde. Ahmet ya da herhangi bir can almadan uzlaşmaya kaldığımız yerden devam edemeyiz.
Bana bunu söylersen bu masada oturmaktan pişman olmam. Ben gidip deliye müjdeyi vereyim.
Yine ne planla ikna etti o deli seni?
İçimizde Mahmut'un ölümüne üzülen yok. O zaman benim planlarımda da değişiklik yok.
Planlarınız böyle devam edecekse ben bunların içinde olmak istemem.
Sen benim planlarımın gayet içindesin.
Ben kadınlara ve çocuklara dair yapılan hiçbir planın içinde yokum.
O yüzden Mahmut'un planını Şahin'e söyledin. Değil mi Refik?
Sizden saklayacak değilim. Sizi satacak da değilim. Satsaydım satardım. Ama ben üslupsuz bir çatışmaya karşıyım.
Açıkçası benim umurumda değil kimin ölüp kimin kaldığı. Ama çocuk ve kadını öldürürsek bu ülkede ticaret yapılmaz. Yaptırmazlar.
Net söylüyorum. Biz terörist değiliz.
Biz de değiliz Refik Ağa. Öyle bir demeye getirdin ki. Sanki her gün teröristler gibi kadın çocuk öldürüyoruz.
Viktor'un böyle bir hassasiyeti olmadığı için söylüyorum İlker. Onun ülkesinde mafya en acımasız işleri yapıyor. Orada ticaret için her şey mübah. Burada değil.
Ben buraya ticaret için geldim. Bu ülkenin kurallarına uygun olmayan kararlar verdim. Bunlar uzlaşma içindi.
Ee, uzlaşma sağlanamadı.
Bu sabah sağlandı. Ünal Kaplan eşit olarak tek masa etrafında toplanmayı kabul etti.
Nasıl yani?
Yeniden on iki kişi aynı masaya oturacağız.
Tuzaktır. Bunu Ünal dese bile Hızır kabul etmez.
Kabul edecek. Yoksa Ahmet ölecek ve savaş devam edecek.
Doğru mu anladım? Biz Hızır'ın karısını ve çocuğunu hamlederek dedik ki, bak bugün ölmediler ama yarın ölürler. Aynısını Ünal'ın altına bomba koyarak da yaptık.
Uzlaşma böyle sağlanır İlker.
Önce bizi inkar ettiler. Sonra yok saydılar. Ve en sonunda bir güç olarak kabul ettiler.
Açıkçası sen bunu söyleyene kadar senin her şeyi yanlış yönettiğini düşünüyordum. Ama eğer biz o masaya oturursak ve bu bir tuzak değilse o masayı biz yönetiriz.
kırk yıl önce söylediğim söz benim için hala geçerlidir. Ticaret varsa düşmanlık yoktur. Rekabet vardır. Zaman zaman bu masada oturan herkes birbiriyle anlaşmazlığa düşmüştür. Ama bugün bu anlaşmazlıklar son bulmuş, yeni anlaşmalara adım atılmıştır. Gördük ki biz birbirimizle düşmanlık ederken elimize zarardan başka hiçbir şey geçmemiştir. Bu düşmanlıklardan vazgeçip birlik olursak bütün dünyaya göstereceğiz ki Doğu'nun ticaret merkezi burasıdır. Şahsen ben bu birlikteliği sağlamak için elimden gelen her şeyi yaptım. Hem bu masadakileri ikna ettim, hem uluslararası dostlarımızı. Bundan sonra bize düşen bu işbirliğini kazanca, kâra dönüştürmek. Bu anlaşmayı bozan sadece beni değil, her şeyi karşısına alır.
Bu anlaşmayı bozan ben olmayacağım. Bizi bir araya getirdiğiniz için buradaki tüm arkadaşlar mutlu, umutlu. Uzun zamandır süren savaş bugün itibariyle ticarete dönüştü. Bu barışın sürmesi, bu ticaretin kazançlı hale gelmesi için ben Rusya'daki bir müttefikiniz olarak tam desteğimi sizlere sunuyorum.
Benim anlamadığım, o soğuk memleketten buraya mı taşındın? Yani artık İstanbul'da mı yaşayacaksın?
Hayır. Buraya kriz çözmeye geldim, İstanbul'a. Krizler çözüldüğüne göre yerime ortağımı bırakıp ülkeme döneceğim.
Bir de ortağın mı var?
Evet. Toplantıya gelmeden önce Yılmaz Bey'e bilgilerini verdim. Ünal Bey'e sunacak. Ünal Bey kabul ederse masamıza oturacak.
Evet, haberim var. Yılmaz söyledi. Benim için fark etmez. Ha Viktor, ha Moskov Özkan.
Özkan mı olacak yeni Sibiryalı?
Evet, siz tanıyorsunuz Özer Bey.
Tanıyorum da pek iyi tanımıyorum. Bildiğim kadarıyla sadece silah ticareti yapmıyor. C I A tarafından uyuşturucu kartelinin içinde gösteriliyor.
C I A sevmediği herkesi bir şekilde damgalar. Bunu siz çok iyi bilirsiniz Özer Bey.
Ortağın uyuşturucu ticareti yapıyor mu, yapmıyor mu?
Yapmıyor. Ama silah sattığımız bazı ülkeler silahın karşılığını uyuşturucuyla ödüyor. Böyle bir durumda ticaretin başka yerlere kaymaması için hepimiz bu değiş tokuşu kabul ettik.
Ben böyle bir değiş tokuşu kabul etmedim. Etmem de. Bunu kabul edenle de ortaklık yapmam.
Özkan'ın yapmayacağını garanti edebilirim.
Yaparsa ben de öldüreceğimi garanti ederim.
Hemen başladın. Şunu şöyle yaparsa öldürürüm, bunu böyle yaparsa öldürürüm diye. Biz buraya her şeyi konuşmak için çağrılmadık mı?
Sen niye çağrıldın bilmem. Ama ben zaten hep burada oturuyordum.
Ben buraya ticaret için geldim. Yanlış bir yerde mi oturuyorum?
Ola ki abine çekersin. O Özkan denilen adamla iş çevirirsin. Toz kaçırırsın. O zaman o sandalyede çok fazla oturamazsın. Her şeyi açıkça konuşalım dedin. Konuşalım ki söyleyeceklerim tehdit olarak algılanmasın.
Ben uyuşturucu işine girmem. Abim girdi, yanlış yaptı. Bedelini de ödedi. Ama silahın karşılığında mazot alırım. Altın alırım. Neticede paraya çevrilmesi kolay. Ben cezaevinde silah kaçakçısı olarak yatarım. Mazot kaçakçısı olarak yatarım. Ama toz kaçakçısı olarak yatmam.
Bu masada daha önce de bu konular konuşuldu. Ve bu konularda mutabık kalındı. Zannederim Hızır Reis'in tehditkar konuşmasının sebebi masaya yeni katılan arkadaşların bu konuda söz vermesini istemesi.
Aynen öyle.
Tekrar birbirimize düşmeyeceğimizi ve birbirimizin düşmanı olmayacağımızın garantörü kim olacak?
Ölüm olacak. Toprak. Kurallar belli. İhanet eden bu masada ölür.
Bu masada ölenin intikamı olmaz, alınmaz.
Bunları biliyorum Yılmaz. Sadece adil uygulanıp uygulanmayacağını merak ediyorum.
Adil uygulanacağı için zaten tekrar bu masaya çağrıldın. Yoksa kimse seni çok özlediğinden gel demedi. Herkes işine baksın. Ticaretini yapsın. Parasını kazansın.
Arkadaşlar, silah ticaretinden para yetmedi de toz ticaretini mi tartışmaya başladık? Bizim işimiz gayet karlı ve itibarlı bir iş.
Baş tacısın Dadaş.
Victor garantör olduğuna göre demek ki problem yok. Buradaki hiç kimse daha önce uyuşturucu alışverişinde olmadı. Olacağını da zannetmem.
Ben her şeyden önce dökülen kanın durmasından memnunum. Bu uzlaşmayı sağlayan Ünal Bey'e, Viktor'a ve bu uzlaşmaya karşı çıkacağını düşünmeme rağmen burada gayet olgun bir tavır içinde oturan Hızır Reis'e teşekkür ederim. Biz bu halde iş yapabiliyorsak çok kısa zamanda büyük başarılar elde ederiz.
Bu olgun tavrımın sebebine gelince, Ahmet kardeşim ihaneti sindiremediği için Suphi'yi öldürdü. Suphi'yi ben öldür demedim ama öldürdüğü için üzülmedim de. Tabii ki uzlaşmanın şartlarından biri olarak Ahmet kardeşimden kan davası güdülmeyeceği söylendiğinde tavrım olgunlaştı. Bu uzlaşmada benim şartım net. Evet, Ahmet devlete teslim edilecek, cezası neyse çekecek ama karşılığında Ahmet'in ailesinden tek bir kişiye saldırılmayacak, dokunulmayacak. Ve masanın bir üyesi olarak ticaretten payını alacak.
Siz Viktor'a sordunuz. Ta Rusya'dan masaya nasıl katılacak diye. Şimdi de ben sorayım. Ta cezaevinden masada Ahmet Bey nasıl el kaldırıp indirecek? Hı? Nasıl fikrini beyan edecek?
Bu masada daha önce uygulanan bir usulle. Kardeşim İlyas, Ahmet abisine vekalet edecek.